Merhaba dostlar, Almanya Berlin'den herkese selamlar, sevgiler. Şimdi soracaksınız, sen ne kimsin? Tabii haklısınız. Ben aslında önemsiz biriyim ama Marco için çok <laughs> önemli birisiyim. Çünkü bu YouTube kanalının editörlüğünü yapıyorum. Videolarını değerlendiriyorum, derliyorum. İşte yapım aşamasında neler yapabilirim onları düzenliyorum. Ve buradan bir video çekmek istedim. Çok basit şekilde bir iki tane ifadede bulunmak istiyorum. Marco gerçekten çok iyi bir insan. Gerçekten dünya tatlısı bir insan. Ve çok önem veriyor. Sosyal medyada yapmış olduğu videolar, vermiş olduğu hizmetler insanları güldürmeye çalışıyor. Çok güzel videolar çıkarıyor. Ve kendisi gerçekten bu işte çok önem veriyor. Kendisi tabii ağırlığını TikTok'ta veriyor. Daha çok orada paylaşıyor. Fakat YouTube'da da bir şeyler yapmaya çalışıyor. Ve bunda da çok gerçekten önem verdiğini görüyorum. Fakat şunu gördüm Marco ile beraber YouTube'da fazla abone sayısına daha hala ulaşamadık. Şu an aktif 388 üyemiz var ve izlenme sayısı maalesef biraz düşük. Tabii ki bu da neyden kaynaklanıyor? Daha çok short videolar olduğu için short videoları tabii ki keşfete düşmesi için epey bir süreç gerektiriyor. Ve ben de şöyle bir şey düşündüm. Tabii Marco'nun bundan haberi yok. Marco da şimdi şaşıracak ya sen niye böyle bir sürpriz yaptın diye. Bana karşı hiçbir zaman bir şey demez. Ben gerçekten onun için her şeyimi verdiğimi bildiği için. Ve ben sizden sadece şunu rica ediyorum. Sevgili dostlar, lütfen kanalımıza abone olun. Kanalımızı paylaşın. Videolarımızı paylaşın. Videolarımızı izleyin. Eş, dost, tanıdık arkadaşlarınıza kanalı tavsiye edin. İzlemesini rica edin. Sizden sadece şunu istiyoruz. Benim burada herhangi bir çıkarım, bir kazancım, hiçbir şeyim yok. Ben gerçekten sevdiğim için, Marco'yu gerçekten bir abi, bir dost gördüğüm için ona canı gönülden destek olmaya çalışıyorum. Umarım bu videoya bari bir like atarsınız, bari bir paylaşım yaparsınız, kanalı tavsiye edersiniz arkadaşlara. Lütfen sizden rica ediyorum. Kanalımıza üye olun ve diğer videolarda izleyin. Çünkü bildiğiniz gibi YouTube belli bir başlıkta sizden belli bir şeyler istiyor. Birinci etap 1000 abone istiyor. İkinci etap 4000 saat izlenme istiyor ki para kazanması açılsın diye. Tabii şimdi bundan bize ne diyebilirsiniz ama inanın bizim için çok önemli. Neden? Çünkü çok önem veriyoruz, emek veriyoruz. Emeğin karşılığını bazen gerçekten alamıyoruz. Ve bundan dolayı da sizden tek ricam, Lütfen videolarımızı izleyin, kanalımıza abone olun ve tavsiyede bulunun. Veya sizlerden gelecek olan yorumlarda işte istekleriniz nelerdir, onları da yorumlarda belirtirseniz bizim için gerçekten daha çok bir yol güzergahı olur ve biz bu yoldan nasıl daha iyi ilerleyebiliriz? Sizden gelecek yorumları bekliyoruz. Lütfen dediğim gibi kanala abone olursanız teşekkür ederim. Buradan da Marco, kendine iyi bak kardeşim. Allah'a emanet ol. Öpüyorum seni ve tabii ki tüm izleyicilerimize de teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Teşekkürler.